Bana kızmış ya.
Ana. Yasa, yasayın. Yaşayın. Okuyamıyorum. Yasin.
Allah seni kahretmesin. Kız adını
Help!
ya bu yere bak ya.
Ananı avradını. Bu kadar hızlı hızlı ölüm olamaz. Aha. Hemşirem geldi. Kız kız indir indir. Kız tut tut düşeceğim yoksa tut tut.
Ya
Kucağına alma tut. Manyak canım şu kadar ha. Bir kere bıraksan öldüm.
yemin et. Adam geliyor ama bak.
Aynen. Gelsin gelsin sakin sıkıntı yok. Ah, gel direkt şu içeri girelim. Gel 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 kit gördüm orada.
Şurada M dört yüz on altı görmüştüm. Bunun uğruna ölebilir miyim?
İşte ben onu alma uğruna öl- ölüyordum.
I need a weapon.
Bunda da mı çağırabiliyormuşuz?
Aha.
Bak burada da M dört yüz on altı var.
Ha, gördüm. Gel.
Şu uçan şeyden alsana.
Aldım aldım. Aldım. Adam iniyor oraya.
Marked a location.
Enemies ahead!
Gel gidelim bakalım bunlar neyi paylaşamıyor.
Allah'ın cezaları bot onlara. Bak şimdi söyleyecek bana kendine ya.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Aha! Bizim şeyi vurdular. Dört numarayı.
<laughs> Sen kaç yaşındasın? Ha ha senin. Anladım.
Neye benziyor?
<laughs> Ablan seni kıza benzetti. Yok artık. Ben çıkıyorum oyundan. Ben oyundan çıkıyorum. <laughs> Meltem, adamla adamlar indi. Dikkat et. Meltem bana oynasana.
Ağzına tükürdüğüm ya.
Harbiden ha. Vur lan beni de vur. Vur lan! Mal mal bakıyor bir de suratıma. Meltem ee, şuraya. Şuraya gel Meltem.
Dur, ben seni bunu takip edemiyor muyum? Yok.
Hayır hayır. Direkt atla sola git. İşaretlediğim yere.
Dört numara sen nerede yaşıyorsun?
Şehir mi? Anam.
Ya sen iner inmez nasıl bayılabildin ya?
Ne bileyim ben de. Fena attılar. Orada dur. Gelme. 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 Duvar arkasında dur. Heh, burada kaldır. Meltem. Bir dakika bekle. Gel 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 gel.
Biri geliyor.
Adam indi.
Help!
Tepede tepede. Pas. Oğlum ben en hızlı ölme rekorunu kırdım bugün ya.
Help!
Ulan. Hayır ama haksızlık ya.
<laughs> Helal lan. He- Şey helal kız.
Please recall me. Awesome.
Haydi. Info versene.
Bak bu tar- ya gördüm adamı ben. Şu taraftan doğru gidiyor.
Marked a location.
Öz ablamın
Bu, bu tarafta da vardır kız.
abla.
Meltem kız bir şey dedi.
Duymadım ki. Biri bana fena sıkıyor.
Help! Enemies ahead!
Oynayalım tamam. Tamam. Adam A V M vardı bu arada. O taraftan sıkıyor.
Enemies ahead!
Orada mı? Adamı gördüm.
Ama bir kişi değil.
Bak tam senin olduğun yerde öldüm.
Ta karşıdan attı ya. Ta karşıdan attı ya.
Ben sana diyorum yarım saattir.
Of. Ay amına kodumun pus.